Merhabalar, Türkiye'de yapımı süren altyapı projelerinde gözlenen gelişmeleri haftalık olarak aktardığımız yayınımıza hoş geldiniz. Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin birinci ünitesinin ana ekipmanı olan reaktör basınç kabının kurulumu başarıyla tamamlandı. üç yüz otuz ton ağırlığa, dört buçuk metre çapa ve on iki metre yüksekliğe sahip olan reaktör kabı özel tekerlekli bir platform yardımıyla depolama alanından reaktör bölmesine kadar getirildi. üç bin tona kadar kaldırma kapasitesine sahip bir vinç ile reaktör kabı yatay konumdan dikeye alındı ve montajı tamamlandı. Reaktör kabının montaj talimatında yerleştirme esnasında azami yatay sapmanın milimetrenin onda birini geçemeyeceği yazıyor. Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin bin iki yüz megawattlık kurulu güce sahip ilk ünitesinin iki bin yirmi üç yılında elektrik üretmeye başlaması hedefleniyor. Ana kablo imalatı tamamlanan bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nde bir sonraki adıma geçmek için hazırlıklar devam ediyor. Ana kabloya bağlanacak askı halatları şantiye alanına getirildi. Anadolu ve Avrupa yakaları arasında uzanan dört bin üç yüz otuz metrelik iki yüz doksan altı adet çelik kablodan oluşan ana kablonun boğma sürecinde de sona yaklaşıldı. Askı halatlarının ana kabloya bağlanacağı noktaların belirlenmesinden sonra askı halat montajına geçilecek. Askı halatlarının montajı tamamlandıktan sonra bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün tabliye montajına başlanacak. Kule yüksekliği üç yüz on sekiz metre olan köprünün orta açıklığı iki bin yirmi üç metre. İki kıtayı birleştirmek için kullanılacak tabliyelerin her birinin ağırlığı yaklaşık sekiz yüz elli ton. Genişliği kırk beş metre ve uzunluğu kırk sekiz metre olan tabliyeler deniz yoluyla köprü hizasına kadar yüzdürülecek. Daha sonra ana kablolar arasında kurulacak vinç sayesinde yol seviyesine kadar çekilecek ve sabitlenecek. Projenin gelecek sene Mart ayında tamamlanması ve otoyol ile aynı gün işletime açılması planlanıyor. Zonguldak'ın Çaycuma ilçesine bağlı Filyos'ta iki bin on altı yılında yapımına başlanan liman projesinde çalışmalar tamamlandı. Yıllık yirmi beş milyon ton kapasiteli Filyos Limanı, Rusya, Balkanlar ve Orta Doğu ülkeleri arasındaki kombine taşımacılık zincirinin aktarma merkezi olarak tüm bölgenin yükünü Karadeniz'den Rusya'ya, Balkanlara hatta İskandinavya ülkelerine taşıyacak. Limanda aynı anda farklı boyutlarda on üç geminin elleçlemesi yapılabilecek. Liman yıllık yirmi beş milyon ton konteyner elleçleme kapasitesiyle dikkat çekiyor. Sakarya gaz sahasındaki Amasra bir kuyusunda yüz otuz beş milyar metreküplük yeni bir doğalgaz keşfi yapıldı.
Daha önce aynı sahadaki Tuna bir kuyusunda dört yüz beş milyar metreküp doğalgaz keşfedilmişti. Böylece toplam rezerv beş yüz kırk milyar metreküpe ulaştı. Karadeniz gazının iki bin yirmi üç yılında kullanıma sunulması hedefleniyor. Projenin üç aşamada tamamlanması planlanıyor. Birinci aşamada deniz tabanında doğalgaz üretim sistemleri kurulacak. İkinci aşamada karada doğalgazı işleyecek ve kullanıma hazır hale getirecek tesisler inşa edilecek. Üçüncü aşamada ise denizdeki sistemle karadaki tesis arasındaki bağlantıyı sağlayacak borular döşenecek. Büyükşehir Belediyesi tarafından yönetilen ve tamamlandığında İstanbul'un en büyük katlı kavşağı olacak Fikirtepe Projesi'nin son durumu görüntülendi. Sayın Ömer Er tarafından paylaşılan videoda katlı kavşak çalışmasının büyük oranda tamamlandığı görülüyor. Kavşak sayesinde Fikirtepe Mahallesi sakinleri Kadıköy'e, on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne, Harem ve Göztepe'ye daha hızlı bir şekilde ulaşabilecek. Kentsel dönüşüm çalışmaları devam eden bölgede artması beklenen trafik yükü yedisi ana yol olmak üzere on sekiz farklı güzergah ile yeniden düzenleniyor. İstanbul'un en büyük katlı kavşağında bir viyadük, üç viyadük kolu, iki U dönüş köprüsü, bir karayolu alt geçidi ve iki karayolu köprüsü inşa ediliyor. Proje tasarımı üzerinde işaretlediğimiz kırmızı bölgede inşaatın başladığını ama diğer kesimlere göre oldukça geride kaldığını görmekteyiz. Turuncu kesimde ise çelik kirişlerin döşendiğini ve asfaltlama çalışmasının büyük oranda tamamlandığını gözlemliyoruz. dört Aralık iki bin on yedi tarihinde başlanan projede yaklaşık dokuz kilometrelik yeni karayolu inşaatının tamamlanması hedefleniyor. Çanakkale'yi İzmir'e bağlayan karayolunun Ayvacık Küçükkuyu kesiminde yapımı süren Ayvacık tünellerinin yüzde yetmiş sekizi tamamlandı. Günümüzde kırk beş dakikada kat edilebilen yirmi dört kilometrelik Kaz Dağları rampalarında ulaşım tünellerin işletime alınmasıyla beş dakikaya düşecek. Özellikle yaz aylarında trafik yoğunluğunun arttığı bir bölgede bulunan Kaz Dağları rampası onlarca keskin virajdan oluşuyor. dokuz nokta altı kilometrelik bölünmüş yol ve toplam beş bin yedi yüz metre uzunluğunda çift tüp iki tünelden oluşan projenin iki bin yirmi üç yılında tamamlanması planlanıyor. Muğla'nın Fethiye ilçesinde yapımı süren teleferik projesi tamamlandı. Avrupa'nın bir numaralı yamaç paraşütü merkezi olarak gösterilen Babadağ'da bir süredir devam eden test çalışmaları başarıyla bitirildi. Her yıl üç yüz bin kişinin paraşütle atlayış yaptığı Babadağ'da otuz milyon dolarlık bir yatırımla hayata geçirilen proje sayesinde yılda bir milyon turistin zirveye çıkması bekleniyor. Ziyaretçilerin hoşça vakit geçirebileceği sosyal alanların inşaatı da tamamlandı. İlk istasyon deniz seviyesinden iki yüz yirmi altı metre yükseklikte yer alıyor.
bin dokuz yüz altmış beş rakımlı Babadağ'a Ölüdeniz manzarası eşliğinde çıkılmasını sağlayacak teleferik projesi pandemiye rağmen hız kesmedi. on kişilik kabinlerin telesiyej ve elektromekanik ekipmanların montajı tamamlandı. T U V Avusturya firmasının geçtiğimiz günlerde verdiği onay sonrası teleferik seferlerinin yedi Haziran'da başlatılmasına karar verildi. Sistemin devreye alınmasıyla ortalama on dört dakikada Babadağ'ın bin yedi yüz metredeki istasyona ulaşmak mümkün olacak. bin sekiz yüz ve bin dokuz yüz metredeki pistlere de telesiyej sistemiyle ulaşılabilecek. Türkiye'de yapımı süren altyapı projelerinde geçen hafta gözlenen gelişmeleri aktardık. Artık katıl butonuna basarak kanalımıza üye olabilir ve projeler hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz. Üyelerimizin elde ettiği ayrıcalıkları öğrenmek için videonun açıklama bölümünde yer alan linke tıklayınız. Siz de yaşadığınız bölgedeki projeleri yakından takip ediyorsanız KamuGözü İş Ortağı programına dahil olabilir, kanalımızda yayınlanan videolardan gelir elde edebilirsiniz. İş Ortağı programı ile ilgili detayları web sitemizde bulabilirsiniz. Abonelerimizin görüşleri bizim için çok önemlidir. Yayın akışında yer almasını istediğiniz proje türlerini, video formatı veya yayın platformu gibi konulardaki önerilerinizi videonun açıklama bölümünde yer alan anketleri açarak ya da w w w nokta kamugözü nokta com sitesini ziyaret ederek bizimle paylaşabilirsiniz. Kamu Gözü'nü izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.